Şimdi müsaade ederseniz ben birkaç slaytla iki bin yirmi beş değişim yılımız olsun tabirini bakalım Atomy bu sene ne diyerek, ne anlatarak bize bir mottoyla, yepyeni bir mottoyla karşımıza çıkıyor. Bugün ben onları derlemeye çalıştım size. Ee, bunu biliyorsunuz, Türkiye ekibi de küçük bir videoyla, kısa bir videoyla bizlere ulaştırmıştı. Ben de çok net anlayamamıştım orada. Hep beraber bunun üzerinden geçelim arkadaşlar. Başkan bu sene özel bir motto daha seçmiş. Bence çok güzel bir motto. Words over matter, yani kelimeler her şeyden önemlidir. Şimdi bunu, bunu biraz da böyle, e, ileriki slaytlarda ben çok beğendiğim, e, Atomy Avrupa'nın genel müdürünün açıklamalarıyla birlikte gözden geçirelim. Burada başkan ne demek istiyor, bize ne anlatmak istiyor biraz daha bakalım. Kelim, bu sene kelimeler her şeyden önemlidir diyor başkan. Önümüzdeki heyecan verici yolculuk için benimsememiz gereken tutumu mükemmel bir şekilde yakalıyor. Şunu ben parantez olarak açayım ve mutlaka da zamanı geldiğinde başkanla tanıştırdıktan sonra yeni gelen arkadaşlarımızı da bu arkadaşlarımıza başkanın durumunu da açıklayarak e, önceden onlara bilgi vermemiz lazım. Şunu açıklamak gerekiyor zamanı gelince. Başkan çok iyi bir inanmış insan arkadaşlar. Çok iyi bir Hristiyan. Hakikaten ben hayat hikayesini okuduğumda inşallah yakın zamanda ben o hayat hikayesini tekrar gözden geçirmemizi sağlayacağım. Hep beraber onu gözden geçireceğiz. Neler yaşadı? Ben şöyle düşünüyorum. Ölümcül bir hastalığa yakalandıktan sonra doktorlar ona üç ay, altı ay bir zaman biçiyorlar yaşam için. Sonrasında arkadaşının Hemohim adlı ürünle tanıştırması neticesi o durumdan kurtuluyor. Ve ondan sonra artık inanç onun için çok daha önemli bir hadise olmaya başlıyor. Ben şöyle düşünüyorum ki bunu başka arkadaşlarla da paylaştığımda onlar da zannediyorum bana hak verdiler ve evet evet dediler. Başkan şu anda kendisi şöyle düşünüyor. Ruh haletini şöyle e, düşündüğünü düşünüyorum. Artık ben ikinci hayatı yaşıyorum. Dolayısıyla bu hayatta insanlığa da faydalı olmak istiyorum. Onun için de bütün kurduğu şirkette ve mottolarda hep insanlığa öldükten sonra yaşamı hatırlatıyor. Bunu ister Müslüman olun, ister Hristiyan olun, öldükten sonra inanmak, değil mi? Öldükten sonra inanmak önemli bir hadise inanç açısından. Dolayısıyla bunu da bizlere ne yapıyor? Sunuyor. Bunu hiçbir zaman için unutmayalım. Nasıl Müslümanlar bir başkasına Müslümanlığı anlatıyorsa, Hristiyanlar da bir başkasına Hristiyanlığı anlatıyorlar.
Bu da bu şekilde düşünelim ki başkan da biliyorsunuz her gittiği memlekette de mutlaka bir toplantıda, özel bir toplantıda, dini toplantıda yapıyor her zaman için. Bunu mutlaka anlayışla karşılamak lazım ve bunu da öğrenmek lazım ve bunu da birlikte çalıştığımız için de içimize sindirmek lazım. Evet, bu parantezi açtıktan sonra tekrar words over matter, yani kelimeler her şeyden önemlidir manasını dönelim. Bakalım bu ne anlama geliyor? Bu bir eylem çağrısıdır. Bize sözlerin, değerlerin ve vaatlerin görünüşten daha fazla önem taşıdığını hatırlatır. Bakın, sözler, değerler ve vaatler ee, görünüşten, yani görüntümüzden çok daha fazla önem taşıdığını hatırlatır. Birlikte bir amaç doğrultusunda koşalım. Dürüstlükle ilham verilen, verelim ve geleceğimizi cesur bir enerjiyle şekillendirelim. Dürüstlük önemli. Değil mi? Bizim mottolarımız da var. Bu seneki motto ayrı bir şey ama o mottolarımızdan e, da ilham aldığımızda dürüstlüğün en önemli şey olduğunu görüyoruz. Dürüstlükle ilham verelim ve geleceğimize, yani karşıdakini kullanmak amacıyla değil, karşıdakine ne yapıyoruz? Faydalı olmak amacıyla dürüstçe anlatıyoruz ve kararı onlara bırakıyoruz. iki bin yirmi beş başka hiçbir yıla benzemeyen bir yıl olacak, dedi başkan. Bakın şunu da söylüyor. Her şeye gücü yeten Tanrı, Müslümanlar için Allah bile düşüncelerle değil, sözünü söyleyerek kainatı yarattı. Değil mi? Hani ol dedi, kainat oldu. Onu biliyoruz. Hristiyanlıkta da aynı inanç var. Her şeye gücü yeten Tanrı, Allah bile düşüncelerle değil, sözünü söyleyerek kainatı yarattı. Onun için işte söz önemli. Söylediğimiz sözler kim? Şimdi bundan sonrası e, bizim e, Avrupa Genel Müdürü Geri'nin açıklamaları beraberce yorumlayalım. Söylediğimiz sözler kim olduğumuzu yansıtır ve en büyük etkiyi kendimiz üzerinde gösterir. Söylediğimiz kendi sözlerimiz. Onun için insanın ağzından ne çıkıyor çok dikkat etmesi lazım. Bunu da biliyoruz değil mi? Sözlerimiz başkalarını etkileyebilse de en çok onları söyleyen kişiyi derinden etkiler. Belki de bunu çok yaşamışızdır. Kendi hayatımızı şöyle geriye dönük olarak bir düşünelim. Ağzımızdan çıkan birçok şeyin bizleri nasıl etkilediğini ve en çok bizi etkilediğini. Şimdi hedeflerimizi ve yaşamlarımızın yönünü sözlerimizle beyan etme zamanıdır. Söz söyleyeceğiz. Önümüzdeki sene neler olacak? Hedef ne koyuyoruz ve yaşamımızda ne değişiklikler yapmak istiyoruz?
Hayallerinizi ve vizyonunuzu çevredekilerle paylaşın. Bakın, hedefi koyuyoruz. Yaşamımızda neleri değiştirmek istediğimiz ve aynı zamanda da o hayal ve vizyonu çevredekilerle de paylaşıyoruz. Hayatınız hakkında konuşun ve bu konuda sözler verin. İşte tam o anda hayatınızın hedeflerini gerçekten belirlemiş ve bu hedeflere yönelik bir sorumluluk duygusu geliştirmiş olacaksınız. Söylediniz. Artık size belki de karşı taraf deli dedi. Bu adam kaçık dedi, bu hanım kaçık dedi, böyle şeyler olur mu dedi, bu kadar para kazanılır mı dedi, değil mi? Ama siz artık onun sorumluluğunu onlara da söylediğiniz için ne yapacaksınız? Almalısınız. İşte bakın, insan böyle şeyleri yaptığı zaman artık ondan kaçışı yok. Onun sorumluluğunu da artık söyleye söyleye de ne yapıyorsunuz? Buraya da yazmış oluyorsunuz ve her gün onu düşünmeye başlıyorsunuz ve hayatınız ona göre şekilleniyor. İşte onun için hayat senaryosu da bundan dolayı önemli. Bu noktadan sonra hayata karşı tutumunuz ve yaklaşımınız değişecektir. Başkan Hangil Park, şimdi onu düşünelim. Atomy ağ pazarlamasının tarihini yeniden yazacak. Mutlak kalite, mutlak fiyat. Küresel dağıtım merkezi yani hub olmak ve bir forkliftle bir milyar Kore won nakit ödeme. O zaman için bir milyon dolardı, şimdi yedi yüz elli sekiz yüz bin dolar, işte aradaki farklardan dolayı. Yani yedi yüz elli sekiz yüz bin dolar nakit olarak bir forkliftle size vereceğim demişti değil mi o yanındaki on yedi kişi arkadaşlara? Ne vardı o zaman Başkan Hangil Park'ın elinde? Hiçbir şey de yoktu. Ee, insanların şirkete davet edilmesi bile çok zor görünüyordu. Hatta davet ederlerken de kapının bir A dört kağıdına yazılmış ismi vardı kapıda. Evet, gibi ifadelerle başka hiç kimse bunlara inanmazken bile ilan etti. Bakın, kendisi yapıyor, bize de söylüyor. Değil mi? Bu önemli. Önce kendisi yapmış ve bize de söylüyor. Yapın, yani hayalleri kurun, ne yapacağınızı yapın, yazın, ondan sonra da başkalarına ilan edin. O zamanlar ilan etmişti. Ağ pazarlama tarihini yeniden yazacak. Yazdı mı? Evet. on sene sonrasında zaten geriye dönüp baktığımızda, ki on üç on dört sene oldu. Geriye dönüp baktığımızda görüyoruz. Bunların hepsini yerine getirdi. Mutlak kalite, mutlak fiyat, küresel dağıtım merkezi, forklift'te bir milyar Kore won. Yine bir milyar Kore won veriliyor, e, şeyde, e, Kore'de. Ama onun işte dolar karşılığı değişti biraz. Bu hedeflere doğru adım adım ilerledi ve kararlılığından ödün vermedi. Sonunda bu beyanlar gerçeğe dönüştü ve sayısız zorluğun üstesinden gelmemizi sağladı.
Sizin bu yıl için hedefleriniz neler? Hepimizin, hepimiz kendimize soruyoruz. Benim bu yıl için hedeflerim neler? İsterseniz oturun birkaç gün bu hedefleri yazmaya başlayın. O hedefleri yazın. Mantıklı olarak yazın ve sonrasında da hedefiniz için neler yapacağınızı kendinizce, beraberce, hatta isterseniz beraberce plan program yapmaya çalışalım ve sonrasında onu çevrenize de söyleyin. Bugün sizi özel hedeflerinizi değerli ailenize, paha biçilmez mentor sponsorlarınıza ve ortaklarınıza, ayrıca Tanrı'ya ya da Allah'a beyan etmeye teşvik ediyorum. Bu da çok doğru. Yapmak gerekiyor bunu. Kendi kendinize söz verdiğiniz gibi çevrenizde değerli insanlara, ailenize ve dostlarınıza, mentorlarınıza, birlikte olduğunuz arkadaşlarınıza da mutlaka bunu beyan edin. Böyle, böyle, böyle yapacağım. Yarın ve sonraki her gün kiminle karşılaşırsanız karşılaşın, hayallerinizi ve özlemlerinizi dile getirmeye ve ilan etmeye devam edin. Ağzınızdan her söyleyişte aslında vücut ona çok daha, e, akıl ona çok daha inanmaya başlayacak ve onun peşinde ben böyle söylediğim için böyle böyle yapmalıyım diye ne yapacaksınız? Kendinizi zorlamaya doğru gideceksiniz. Ve bu da size iki bin yirmi beşin sonunda belki veya çok daha öncesinde o güzel şeyleri elde etmenizi sağlayacak. O anda değişmeye başlayacaksınız. Hayatınızın pusulası bu hedeflerle aynı hizaya gelecek ve siz de bu yolculuğa çıkacaksınız. Hayallerinizin, vizyonunuzun, kararlarınızın ve vaatlerinizin canlı ve güzel bir şekilde gerçekleşmesi için sizi destekleyecek ve dua edeceğiz, dedi. Heh. iki bin yirmi beş. Ee, evet, bunu aslında okumuş gibi oldum ama iki bin yirmi beş kelimelerinizin ruhunuzu yeniden şekillendirdiği ve hayatınızı dönüştürdüğü olağanüstü bir yıl olsun demiş Gary, Avrupa Direktörü. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok ilham verici bir yazı. Umuyorum sizler de beğendiniz. Dolayısıyla arkadaşlar bu senenin mottosu Words over matter, yani kelimeler her şeyden önemlidir. Onun için bu kelimeleri söylüyoruz. Söylerken ne söylediğimize dikkat ediyoruz. Hayal ve hedeflerimizi özellikle söylüyoruz ve ondan sonra da onun peşinden gitmek için, onun peşinden, e, gerçekleştirmek için devam edip çabalıyoruz.